Arkadaşlar merhaba, ben RcOzi, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere, siz değerli dostlarıma kanalımda farklı bir konseptle seslenmek istiyorum. Bugünkü konumuz eski, eskimiş olan aracınıza ait salıncak ve buna benzer taşıyıcı mafsalların tamiratıyla ilgili olacak. Uzun zamandır Arrma serisi kullanıyorum ve Arrma Kraton'dan sonra Arrma Outcast'e geçtim ve eski parçalarımı yeniledim. Yenilenmiş olan, yenilenmiş olan parçalarımın da e, yine eskisine döndüğünü fark ettim. Sonra aracımın bu eskimiş olan arka salıncaklarına göz attığımda ise genelde pimleri kırılıyor ya da pimleri eğiliyordu. Eğilen pimlerin baktığım zaman daha sonrasında bu güzelim salıncakları da bozduğu ve bazı yerlerden patlattığını görüyorsunuz. İçerideki bu toleranslı beş nokta sıfır veya beş nokta bir ölçüsündeki, e, boşluğa beş nokta sıfır tam ölçek diye kabul ettiğimiz millerin çalışması prensibiyle çalışan bir mafsal arkadaşlar, salıncaklar bunlar. Bunların gitgide içerisindeki bu toleransı büyüttüğü, buralarda ovalleşme yarattığı, mili kırdığı, mili eğdiği ve daha sonrasında burayı da, yani burayı deforme ediyor ve milini değiştirseniz dahi burası hep kalıcı kalıyordu. Dedim ki buna bir çare bulmak lazım çünkü bu oldukça, e, kasvetli ve büyük kallavi bir şey. Yani bunu kırmak zor. Evet, ama aracımızın taşıyıcı kısımlarını buralarını bozduktan sonra yenisini almak gerekiyor. Dedim ki buna nasıl bir çare bulurum? Şöyle bir şey düşündüm. Siz değerli dostlarıma işe yaradığını gördükten sonra da paylaşmak istedim arkadaşlar nacizane. Şimdi ne yaptım? Bunun, e, beş nokta sıfır, beş nokta bir ölçeğinde, e, ölçüsünde bir, e, çapa deliğe sahip olduğunu biliyoruz. Millerimiz de, orijinal millerimiz de tabii ki de beş sıfır değerinde. Şimdi bu millerin e, bunun içerisindeki bu bollaşmadan kaynaklı çalışmamasının sebebi içerideki tolerans farkı. Dedim ki ben bunun içini acaba altı nokta bir ile delsem ve içine, e, çapı altı olan bir tüp, iç çapı da beş olan bir tüp. Bu tüpü, e, içine yerleştirsem ve sonrasında pimleri içinde çalıştırmak suretiyle koysam, bu, e, eskimiş olan salıncaklarımı tekrar kullanabilir miyim acaba diye bir, e, şey yaptım. Hesap kitap yaptım. Sonrasında da deldim arkadaşlar. Hatta şöyle gösterebilirim. altı nokta birlik bir matkap ucu aldım. Sonrasında bunu, e, matkabımla deldim arkadaşlar. Deldikten sonra da bunun içine çaktım. Çaktıktan sonra tüplerimi, e, millerimin içinde çok rahat gittiğini, çok rahat çalıştığını gördüm. Şimdi sizinle de yapacağız bunu. Buradan delmiş olduğum altı nokta birlik deliğimize bu tam buranın ölçüsünde kesmiş olduğum bu paslanmaz çelikten, e, çeşitli alışveriş sitelerinde bulabiliyorsunuz arkadaşlar bunu. Çeşitli çap ve boyutlarda. E, ben bir boy aldım bundan ve kestim. Buranın boyu ölçütü kadar yaklaşık yetmiş olması lazım. Sonrasında altı nokta bir ile deldiğim deliklerden bunu geçiriyorum. Şuradaki patlak kısımlara çok kafanızı takmayın. Bunlar, e, bu kendisi içeride yatak görevi göreceği için, e, çok bir dert olmayacaktır. Çok çok de-, devasa bir yarık yoksa. Çünkü içeriden şurası dahil olarak her taraftan bu yata-, yataklık yapacak. Ve oldukça da sert çelikten arkadaşlar. Öyle demir testeresi falan olmadan kolay kolay kesemiyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi içine çakmış durumdayız. Tam anlamıyla girift bir hal aldı. Şimdi bunun dışına e, biraz yapıştırıcı da sürüp öyle içine göndermek de mümkün ama çok sıkı olduğunu gördüğüm için şu anda gerek duymadım. Yani çakma geçmeyle bir e, sıkı geçme söz konusu. Diğer yatağımıza geçiyoruz. Bunun bu taraf biraz daha patlak. E, yapıştırıp biraz daha düzeltip ısıtıp düzeltip de yapabilirsiniz ama çok gerek görmüyorum açıkçası. Bunlar yedeklik olacak. Daha sonrasında e, o normal salıncakları bozulduğu zaman bunlara geçebiliriz. Bunu da çakalım. Bu da gayet rahat bir şekilde geçti. Gördüğünüz gibi içinde yatağı, yataklık yapacak yeri belli. Şimdi buradan artık e, millerimizi geçirip çalışmasına bakabiliriz. Şimdi hemen burada içine çakmış olduğumuz bu güzelim paslanmaz tüplere bu millerimizi geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi gayet de rahat. İçlerine tabii ki de birazcık e, yağ sürdüğümüz zaman gres olur, ne bileyim V D kırk olur. E, bunlar içinde gayet rahat bir şekilde dönecektir. Nedir? Bir zorda kaldığınızda e, acil yarışma esnasında, buluşma esnasında veya dışarıda oynarken bu eskileri atmamış olduk ve böylece kullanmış olduk. İnanın ki çok ucuz. İçindeki bu tüp e, çok uygun fiyatlara geliyor. Yani ellişer e, santimden iki tanesini yaklaşık üç yüz lira, dört yüz lira alabiliyorsunuz. E, mil zaten var. E, miller zaten sıkıntı değil. Çok uygun fiyatlı dörtlü paket haline geliyor. Bunları tekrar kullanıp e, böylece kazanmış olduk arkadaşlar. İşte gayet de rahat girdi. Yani çok çok rahat değil. Bakın toleransına da bakabilirsiniz. O kadar rahat değil. Onda birlik bir boşluk olabilir en fazla içinde. Ama gayet rahat olduğunu düşünüyorum. Siz de bu şekilde e, salıncaklarınızı kurtarabilirsiniz arkadaşlar. R C Ozi'den bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım e, tavsiyem işe yarar. Umarım sizler de e, kendi salıncaklarınızı, kendi parçalarınızı ön salıncak, arka salıncak fark etmez kurtarırsınız. Bu şekilde bir çözüm, çare üretmiş oluruz. Kendinize bakın, esen kalın.